Merhabalar dostlar. Arkadaşlar 14 Temmuz 2025 kapanışı itibariyle borsamızın tahtacısı Bank of America ne yaptı hemen bakalım. Toplamda arkadaşlar 39 milyonluk hacimle gayet de güzel. Birinci her zamanki gibi oldu. Ve en çok satış yapan arkadaşlar bakın 3 milyar liralık net çıkışı var. Onu söyleyelim, 3 milyar satış demeyelim de en çok arkadaşlar para çıkışı 3 milyarlıkla Bank of America'ya ait, bunu da söylemekte fayda var. Arkasından en çok para girişi de 1 milyar küsür lira İş Bankası gözüküyor. Zaten bakacağız biraz sonra ayrıntısına. Şimdi Bank of America'nın aldığı arkadaşlar, daha doğrusu net para girişi yaptığı hisseler Aselsan'a 391 milyonluk bir para girişi söz konusu ki Aselsan'da arkadaşlar son 3 gündür ciddi anlamda bir alış girişi geldi. Yanlış hatırlamıyorsam 2 milyar TL'nin üzerinde bir alışı oldu Bank of America'nın. Arkasından ADS'ye 235 milyonluk bir alışı var arkadaşlar, net alışı. Turkcell'in 216 milyon, Metro'nun 147 milyon, BİMAŞ'ın da 138 milyonluk arkadaşlar net alışı var gözüküyor. Akbank'a baktığımız zaman arkadaşlar en çok para çıkışı ki 1 milyar 100 milyon liralık bir para çıkışı arkadaşlar. Bakın geçen de Sahol'da da ciddi rakamlar. Bak Sabancı gruplarına arkadaşlar baktığımız zaman ciddi anlamda çıkışı var Bank of America'nın 1 milyar 100 milyonluk bir para çıkışı söz konusu. Yapı Kredi 644 milyon lira, Tüpraş'ta 447 milyon lira, Emlak Konut'ta 402 milyon, Halk Bankası'nın 230 milyonluk para çıkışı var arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, Sabancı grubu ve bağlı şirketlerine ciddi çıkış var gözüküyor Bank of America'da arkadaşlar. Peki dediğimiz gibi en çok alan aracı kurum net alımda İş Bankası gözüküyor. Arkasından Akbank, sonra Deniz. Satışlarda da 3 milyar lirayla arkadaşlar Bank of America, sadece bunun 1 milyarı sadece Akbank'la ilgili. QNB arkadaşlar 861 milyon liralık bir net satış yapmış. Yapı Kredi 648 milyonluk net satış yapmış. Tacirler 467 milyon liralık, A1'de 394 milyon liralık net çıkış yapmış gözüküyor. Toplamda arkadaşlar 14 Temmuz'da 1 milyar 700 milyonluk para çıkışı var gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Üye olursanız da çok memnun olurum. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.